Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde bölgenin yeraltı kaynaklarını keşfetmek ve Türkiye'nin enerji ihtiyacına katkı sağlamak amacıyla yeni bir sondaj projesi başlatılıyor. Kuzgun Mahallesi'nde açılacak Aslantaş bir kuyusu, bölgenin enerji potansiyelini ortaya çıkarmayı hedefliyor. Arar Petrol tarafından yürütülecek sondaj projesi, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın onayıyla gerçekleştirilecek. Toplam dört bin dört yüz kırk sekiz metrekarelik bir alanda yürütülecek çalışmalar kapsamında bin yüz metre derinliğe kadar inilecek. Modern teknolojilerle donatılmış ekipmanların kullanılacağı projede, petrol ve doğal gaz rezervlerinin tespit edilmesi hedefleniyor. Aslantaş bir kuyusu için ayrılan toplam bütçe yirmi yedi milyon lira olarak açıklandı. Bu yatırımla sadece yeraltı kaynaklarının değerlendirilmesi değil, aynı zamanda bölge ekonomisine de önemli bir katkı sağlanması planlanıyor.